Uf, hala gelmemiş. Aa, ben en iyisi Coco Box yiyeyim. Hafsa'nın geleceği yok zaten. Canım Coco Box'um. Zil çaldı, bakalım kim gelmiş. İnşallah Hafsa gelmiştir.
Salih, Salih, benimle oynar mısın?
Olur, oynayalım.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Görüşürüz Hafsa. Yine gel olur mu? Görüşürüz. Çok yoruldum dışarıda. Uf, karnım da acıktı. Aa, en iyisi Coco Box yiyeyim. Lay lay lay. Aa, Coco Box'umu kim yedi? Hı? Aha, buldum. Kesin Kübra yedi. Kübra, sen benim Coco Box'umu mu yedin? Niye yedin benim Coco Box'umu? Bir de saklanıyor ya. Of. Ben de kendime bir daha yaparım. Sonuçta süt ya da Nesquik mi yok? Hayır. Sütünü bitirmiş. Neyse ben de kuru kuru yiyeyim. İnanmıyorum. Sadece 2 tane mi? Uf Kübra! Lay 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 lay. Canım çikolata. Şimdi bunu yeme vakti. <gasps> Benim yarın çok önemli bir proje ödevim var. Olamaz, çabuk onu yapmalıyım. Hayır. Oh, işte işim bitti. Şimdi hemen koşup çikolatamı yiyeceğim. Hı? Hey! Benim çikolatalarım nerede? Hı? Kübra da yok yerinde. Telefon da kapanmış. Nereye saklandı bu çocuk yine? <gasps> O ne be? Kübra ne yaptın? Ablacığım niye döktün bunları? Hem benim çikolatam nerede? Nerede benim çikolatam? Göster. Yoksa hepsini yedin mi? Çabuk bana yerini göster çikolataların. Ne olmuş bu yumurtaya? Açayım mı?
<gasps> Çikolatalarım. Hey, ama bunlardan iki tanesini yemişsin. Hadi gel, ilk olarak şu Coco Pox'ları toplayalım. Sonra bu çikolataları beraber yeriz, tamam mı?
Aç. Dört. He?
<gasps> Kübra, proje ödevimi ne yaptın? Şuna bak, defterimi mahvetmiş ya. Uf. Aa, nerede bu çocuk? Yine hiç ses çıkmıyor ya. Kübra ne yaptın yine? Hı? Kübra, neredesin? Kapının arkasında mısın? Yo. Kesin koltuğun arkasındasın. Bakalım. Aa, burada da yok. Burada da yok. Kübra ne yaptın sen? Allah'ım ya, neredesin? Kübra! Kübra sen yine ne yaptın ya? <laughs> Yaramaz çocuk, sen oraya nasıl çıktın? Bunu nereden buldun sen? Öf, o kadar yemek yeter. Dişlerin çürüyecek. Babacığım al bunu. Hadi gel içeride kucağımda ye. Onlar sana çok fazla olur. Bunu yersen yeter sana, tamam mı? Gel. Gece oldu kardeşim. Biraz televizyon izleyip yatalım, olur mu? Ben sana TRT Çocuk açayım. Çok uykum geldi. Kübra neredesin Kübra? Kübra neredesin? Çocuğum sen benim başıma dert misin, dert misin? Her dakika bir şeyler ye. İyi ki bunları aldım ye be. Bir daha sana jelibon, çikolata ya da başka bir şey almayacağım.
Artık seni uyutma vakti geldi. Gel bakalım. Gel buraya. Gel buraya. Kübra. Gel buraya. Hayır gel nennen diyeceğiz. Hadi gel nennen dersen sana şeker vereceğim. Gel. Gel. Gel hadi nennen dersen sana bir tane şeker veririm gel. Hadi gel bir tane jelibon vereyim sana. Nennen de ama tamam mı? Al kardeşim bunu ye ama sonra nennen diyeceğiz tamam mı güzelce? Gel hadi gel. Evet hadi. Hadi nennen diyeceğiz. Hayır. Kübra hayır ben sana ne dedim? O jelibonu yiyeceğiz sonra nennen diyeceğiz. Dandini dandini dastan. Neden uyumuyorsun? Saat 11 oldu. 11. Hadi gel buraya nennen diyeceğiz. Kübra gel buraya. Sallayacağım seni. Al. Atıyorum. At hadi at. Bak vur Kübra ayağınla vur, vur ayağınla. Dön şuraya. Dön. Vur ayağınla vur. Vur. Ne oldu?
Sadece ip asılmaca oynayalım mı?
Canım renkli şekerlerim. Rengarenk şekerlerim. Şimdi bakalım hangi renk gelecek?
Abla bu soruyu bilemedim, çözer misin?
Ha? Tamam.
Abla bu soruyu çözemedim.
İşte ilkbahar yazdan önce gelir, tamam mı? İşte bu kadar kolay.
Tamam abla, teşekkürler.
Sonunda sakızımı yiyebileceğim. Kübra, yoksa sana sakız gelmedi mi ablacığım? Hı? Hı, efendim? Hayır, sakız veremem. Bunlar benim sakızlarım Kübra. Tamam kardeşim, ağlama ağlama.